Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün kanalıma paketi açmaya çok sabırsızlandım ama paketi sizin için açmadığım Temu'dan aldığım paket açılışı var. Temu'dan alınabilecek en iyi ürünleri derlemeye çalışıyoruz. Şimdi şöyle bakalım. Evet, şöyle kocaman bir paketimiz var. Evet, açalım bir yerde. Şurada kesiyorum. Ya da yırtsak mı bilemedim. Kesme varken yırtmayı tercih ediyorum. Nedense bilmiyorum. Evet. Temu'dan alınabilecek en iyi ürünler neler? Bakalım. Evet arkadaşlar, bir kesme matı aldık. İnşallah işimizi görür. Buraya da sığacak gibi sanki. Burada kullanabiliriz. Bunu aşağı bırakalım. Kesme matımızı. Aha, tam oldu. Şansa bak. Tamam. Sonra gelen ürünlere bir göz gezdirelim. Neler almışık? Poşetten kurtulduk. Hangisini mi açalım? Önce yamuk olan kutuyu açalım arkadaşlar. Kutumuz bayağı darbe görmüş. Kırılmış mı ya? Kumanda geldi. Kumanda ne alaka? Tamam, bunda işimiz yok. En iyi alınacak ürünler. Kumandalarımız var. Acaba bir kumanda eksiğini kontrol ediyorum, onu da bilmiyorum. Ama pil mi koyuyoruz acaba? Yok. Evet arkadaşlar, darbe yemiş. Şuradan. Bilmiyorum gözüküyor mu? Bir darbe yemiş. Ama şu an sağlam olan yerleri mevcut. Gözüktüğü gibi şuralar alüminyum değil. Alüminyum görünümlü ama zaten alüminyum da beklemiyoruz. ANKRIYUL'muş markası. Burada da böyle tutmaya şey var. Heh, açtım. Hop. Gözümü aldı. Karanlıkta çalışıyor herhalde. Victor sensör. Çalışmadı. Evet. İlk bir gözümüzü aldı. Ah, ne oldu be? Bir şey oldu. Çalıştı. Kumandaya mı bastık? Evet. Şu an yine çalıştı. Ve güzel de çalışıyorlar. Şimdi nasıl çalıştığını bir çözsem. He. Arkadaşlar, çalışma şekli şu. Eğer karanlık olduğunda Güneş panelinden üretmiyorsa çalışıyor. Pilleri var. Şarjlı. Ve güzel de aydınlatıyor arkadaşlar. El feneri bile olur bunun bir tanesinde. El feneri yapabiliriz. Çok mantıklı. Ama şarjı biraz az gidebilir. Onu bir bakmamız lazım. Yeni bir şey koymamız lazım. Böyle yapmıyor. Kumanda nerede? Kumandanın pili var mı acaba? Kumanda nanay. Kumandanın pilleri vardır. Oh, yandı yine. Evet, şunu çekiyoruz. Evet, şimdi bakıyoruz. 10 dedik. Çalışmıyor. 10. Mode 1, 2, 3, 4 yok. Şuna bakalım. 10 dedik. Mode 1. Mode 2. Mode 3. Kumanda ikisini de çalıştırmıyor. He, gece belli oluyor. Dur bir dakika. Off. Hah, kapattı. Şuna bakalım. Off. Bir kumanda ikisini de etki edebiliyor arkadaşlar. On, off, mod 1, mod 2, mod 3. Yani biri hareket sensörlü falan olabilir. Şey yapalım. Evet, kumanda birini açtı. Birini kapamıyor. Demek ki kumanda ayırabiliyor arkadaşlar. Yani mod 1, mod 1. Mod 1 çok ışık veriyor. Evet, 3 kademe. Bu biraz daha orta ışık veriyor. Yani böyle bahçe aydınlatması için kullanabileceğiniz güzel cihazlardan iki tane edindik. Bunları arttırabiliriz. Şöyle koyacağım yoksa gözümü aldı. Artık bakamıyorum. Tamam, bir mat aldık. Alınabilecek Temu'nun ürünlerden. İki tane bahçe aydınlatması aldık. Bunlar montaj ekipmanları. Şunları ayırdım. Ve geldik. Ne almışık? Bize ne lazım olur? Gene elektronikçilerin sevdiği ürünlerden almışık. Şöyle pil göstergesi almışık bir tane. Bunlardan önceki videoda da vardı. Zaten bu videonun şeyi bahçe aydınlatmaları oldu. Bu nedir?
Evet arkadaşlar, Arduino'nun bir röle takımını almışık. Otokuplörlü. Temu'dan. Bir de bakalım şurada. Büyük ihtimal bunlar da Arduino'lar. Uno'lar, Arduino Uno. Şeyleri de gelmiş. Soketleri de çok iyi. Aynen. Arduino Uno iki tane gelmiş. Bunları projelerde kullanacağız. Şimdi garaj projem olacak tekrardan. Onu da kullanmak üzere zaten bir çiftini ayıracağım. O yüzden bunlar bize gerekli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aldığım ürünler böyle. İyi günlerde kullanacağız inşallah. Ama bahçe için ve balkon ve teras için bu aydınlatmayı tavsiye ederim. Teşekkürler. 73.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so